Kasım ayı itibariyle üzerimize resmen oyun yağacak. Ben de fırsattan istifade mümkün olduğunca merak ettiğim ama oynayamadığım oyunları oynayayım diyorum. En baştan söyleyeyim, bu videoda bahsedeceğim 10 oyun Ekim ayında çıkan oyunlar değil. Sadece benim Ekim ayında oynamayı planladığım 10 oyun. Henüz karar veremediğim bir oyun var ama eğer almaya karar verirsem ilk onu oynayacağım. Mafia Definitive Edition. Aslında oyundan ümidi kesmiştim ama yorumlar baya baya iyi gibi, o yüzden alıp oynayabilirim. Listeye başlayalım. Witcher 3. Witcher 3'ü alıp 2 saat oynadıktan sonra abi İngiltere'den gelirken oyun getir diyen kardeşime vermiştim. Bir sene sonra da Witcher 3 nasıl diye sorduğumda öğrendim ki kardeşim oyunun kapağını bile açmamış, geri aldım ben de. Şimdi hikayeyi tamamlamak niyetindeyim. Şimdi diyebilirsiniz ki oha hala Witcher 3'ü oynamadın mı? Siz asıl bir sonraki oyunu görün. Maalesef şu video hazırlama ve editleme işi o kadar zaman alıyor ki çoğunuzdan daha az oyun oynama fırsatım oluyor. İkinci oyun GTA 5. Yine birkaç saat oynama fırsatım olan bir başka oyun. GTA 5'i oynayıp bitirmeyen yeryüzündeki son oyuncu olabilirim. Tamam vurmayın, <laughs> öldüm. Üçüncü oyun Limbo. İki tane upuzun oyunun yanında böyle kısa oyunlar da olsun diye düşündüm. Limbo aslında PlayStation 3 oyunu, hatta telefonlarda bile var. 3-4 saatlik bir oynama süresiyle bitiyor galiba. Şu anda hatta ben bir saatini oynadım bile. Dördüncü oyun Kaptan Tsubasa. Bu oyunu Eylül ayının başında almıştım aslında. Ama araya tatil girince kaldı. İyi mi kötü mü çok karar veremediğim bir oyun açıkçası. Beşinci oyun Rocket League. Çok uzun soluklu oynayacağımı sanmıyorum. Nedir kardeşim bu tantana minvalinde? Bir arkadaşa bakıp çıkacağım kıvamında olur. Muhtemelen 2-3 saat takılır bırakırım gibi düşünüyorum. Çünkü çok oyun var şu anda sırada bekleyen ve zaman yok. Altıncı oyun Infamous Second Son. Hiç oynamadım bu oyunu ben daha önce. İlk 15 dakikadayım şu anda. Dublajlı ve altyazılı, hani her türlü gideri var diye düşünüyorum. 7. ve 8. sırayı da PlayStation Plus oyunları için boş bıraktım. Bakalım artık bahtımıza ne çıkacak bu ay. 9. oyun Mortal Shell. Bu oyun beni çok açmadı ya. Yani yeni çıktı biliyorum ama biz yarım saat sonra falan kapattım. Bu ay birkaç sefer daha bir şans vermeyi düşünüyorum. Hani ne oluyoruz, neredeyiz, biz kimiz, olay ne, ben hiçbir şey anlamadım bu oyundan.
10 numara Resogun. PlayStation 4 için çıkan ilk 5-10 oyundan bir tanesidir Resogun. 2013-14 yılı oyunu. Hani elime geçmişken de bir bakmamazlık olmaz. Biraz zaman geçiririm diye düşünüyorum. Şimdi geldik bonus kısma. Açıkçası Ekim ayı için listeye iki oyun daha yazmıştım ama ben bu iki oyunu Ekim başlamadan bitirdim. Bunlardan bir tanesi Until Dawn. Daha önce ilk iki chapter'ını oynamıştım. Oyun genel olarak fena değil. Güzel şeyler var ama şu jump scare'ler çok saçma. Arabada şöyle anlamsız bir jump scare var. Bu ne lan? Ayrıca hikayeyi ters köşe yapmak istemişler ama yine de çok saçma şeyler var oyunda işleyişle ilgili. Ve şöyle söyleyeyim, hani bazı korku filmleri olur ya, IMDb puanı 3 olan, 4 olan böyle vasat kötü korku filmleri. İşte bu filmlerdeki bütün klişeleri Until Dawn'da görebilirsiniz. Ekim ayı için yazmış olduğum ama öncesinde bitirdiğim diğer oyunda Resident Evil HD Remaster. 1996 yılında çıkan ilk Resident Evil oyunu bu. Bunun PlayStation 4 için olan versiyonu. Oynarken dedim ki abi işte survival horror budur ya. Hani bulmacalar, atmosfer falan 10 numara. Bir tek kontroller eski kontroller olduğu için ilk bir saat bir sıkıntı yaşadım ama sonra alıştım. İşte benim oynayacağım oyunlar bu şekilde. Siz de yorumlarda bu aralar ne oynadığınızı ya da varsa ileriye dönük bir plan varsa ne oynayacağınızı yazarsanız sevinirim. Kendinize iyi bakın.